Evet arkadaşlar, bugün Sinop'taki benim son günüm ve kahvaltı ediyorum otelimde. Şimdi böyle maydanoz, salatalık, sigara böreği, ondan sonra domates, çilek, çilek falan aldım. Çilek reçeli. Ve işte görüntü. Alacağım baba. Güzel görünüyorsa güzelliğin like atın, abone olun. Martılar falan var. Etraf böyle. Şöyle görebiliyorsunuz. Bakın böyle bayraklar var.
De görünüyor.
Kale de şurada. Bakın Türk bayrağı da var ki size üçüncü gösterişim. Diğer tarafta böyle. Burada başka bir kale var. Dırıt dırıt. Bakın şurada bir tane gemi var. Böyle böyle. Abone olun ve like atın. Lütfen.